Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Büyüklerim, küçüklerim. Ee, avımız aslında devam ediyor ama dedik çok geç olmadan yakaladığımız balığı bırakalım. Kaya, bölge kayalık. Böyle kıyıları bakabilirsiniz. Ee, bölge kayalık olduğu için balıkları çıkarmak bizi bayağı yordu. Ve sonuç itibarıyla bir tane Mertcan abi güzel bir balık aldı. beş kilo civarı. Bir tane bana nasip oldu. E bunu herkesin huzurunda geri iade etmek istiyorum. Evet.
Bat gidiyor.
Gel lan buraya. Onu niye atma oraya?
Geçiyor.
Evet. Şöyle bırakalım. Evet. Şöyle göstereyim. Tarttık. Tam beş kilo geldi. Çok güzel bir pullu. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şey. Ee, yakalamak çok güzel bir duygu. Balığı gerçekten. Aynı zamanda salmak daha da güzel. Bunu da herkesin huzurunda yapmak istiyorum. Meti alayım abi. Bazı eksiklerimiz vardı. Onları da yeni yeni tamamladık. İşte Met'ti, Sazan beşiydi. Bunları da tamamladık. Bu balığı beni bu balığa alıştıran tabii başta Müslüm abi. Ee, çok teşekkür ediyorum. Beni böyle güzel bir hobiye başlattın. Çok yardımcı oldun. Sonrasında sırayla bir sürü abim çok fazla yardımcı oldu. Sağ olsunlar. Balık beş kilo. Ee, bunu tabii Güneydoğu bölgesinde samimi olduğum abilerime işte Cihan Çiçek, e, Şemuz abi, Mehmet Şahin, Nezer abi, Müslüm abiye, Serhat Ayaz, Özkan Ayaz, Yasin Çerçi, e, Yunus Taş, birçok sevdiğim abiye, Erdal Çiftçi, Erdal Yazar.
Onları ithafen salıyorum. beş kilo üstünü yakalayanı, salanı aynı şekilde bekliyorum. Mertcan abi eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim abi. Senin de eline sağlık.
Çok güzel bir duygu. Yani gerçekten şimdiye kadar çok salım yaptık ama bu şekilde bir salım herhalde ilk defa olacak. beş kilo civarı.
Aynen.
Belki bundan daha büyüklerini salan abilerimiz var ama biz o kadar büyüyememiştik. Herhalde biz de artık o olgunluğa geldik. Dilediğim daha büyüğünü yakalayıp bırakmaktı ama nasip olmadı. Bu geldi. Bunda bütün hobidaşlarıma rastgele dileyen bütün abilerime armağan ediyorum. Herkese rastgele ve güzelliğe yol veriyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İşte bu. Güle güle. Herkese rastgele. Herkesin eline koluna sağlık. Herkese çok çok teşekkür ediyorum.